Selam, ben Leyla Yıldız. Bugün sizlerle beraber evde yapabileceğiniz hobilere bakacağız. Bazıları için biraz bir şeyler almanız gerekebilir. Bazıları da tamamen ücretsiz bu arada. Ve bahsettiğim hobiler böyle aman aman pahalı şeyler olmadığı için herkesin ulaşabileceğini düşünüyorum. Ulaşamama ihtimalinizi düşündüğüm için ücretsiz olanları da ekledim tabii ki. E, hobi, boş zamanımızı harcayacağımız şeyler. Kısaca söylemek gerekirse kendimizi ekrandan uzaklaştırıp ekran dışında yapabileceğimiz şeyler. Ya tabii ki ekrandan da yararlanacağız ama bahsettiğim şey ekran başında kalkıp yedi saat sekiz saat sosyal medyada gezmek değil. Bahsettiğim şey ekranın yararlarını kullanarak. Yani bir kısımda ekran kullanacağız, bir kısımda da tamamen ekrandan uzaklaşacağız diyelim. Siz hangisini tercih ederseniz veya sizin bütçenize hangisi daha çok uyuyorsa ondan. Şimdi çok uzatmadan başlayalım isterseniz. Bir sürü not aldım bu arada. <laughs> Neyse, ilk örgü. Örgüden pek çok şey yapabilirsiniz. Giyeceğiniz şeyler, takacağınız şeyler, aksesuar derken bir sürü bir sürü alanı var bunun. Örgüyü iki başlık altında ayırdım. Şiş ve tığ. Tığla çok kolay şeyler yapabilirsiniz. Çok, e, ben ikisini de yaptım bu arada ama bana şiş biraz daha uğraştırıcı ve daha fazla zaman alı-, alıyormuş gibi geldi. Mesela tığla çok daha kolay ve çok daha akıcı bir şekilde yapabildim. Akıcılık den-, denir mi bilmiyorum ama daha rahat hareket ettim diyebiliriz. İkisini de denedim. Siz de, e, eğer elinizde varsa, tığ varsa tığla ya da şiş varsa şişle deneyebilirsiniz. Ve deneyin. Ben buraya birkaç tane örnekleri bırakacağım. Mesela şu, bu veya bu. Ya ben çok seviyorum. <laughs> Ben örgü örmeyi seviyorum, tamam. Ben örgü örmeyi çok sevdiğim için birkaç tane şey yaptım. Hala devam ettiğim birkaç şey var bu arada. Onlarla birlikte şu an bunlar var. İki, resim. Bunu da birkaç tane alt başlığa <laughs> ayırdım bu arada. Neyse, resim için önerilerim var. Siz zaten nasıl resim yapacağınızı, nasıl yapacağınızı şey yap- düşünmüşsünüz ama resim dedi- dediğim zaman tamamen profesyonellikten bahsetmiyorum. Bunu da başlıklar altına ayırdım ve öncelikle pastel boya. Yağlı pastel boyanın hepimizin evinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz ya, ortaokul olsun, lise olsun bir noktada kullandık bence. Evde bir yerlerde kullanmadığınız pastel boyalar olduğunu düşünüyorum. Şimdi size örnekleriyle, mesela şunun gibi veya bunun gibi tatlı tatlı bir sürü resim yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Çünkü vaktinizi sürekli ekran karşısında sosyal medyada amansız bir şekilde geçirmektense bir şeye yoğunlaşıp bir şeyde bir alanda iyi olmanızı daha çok isterim tabii ki. Pastel boya dışında sulu boya var. Sulu boya için yine örnekler var. İsterseniz profesyonel çalışabilirsiniz. İsterseniz daha basit şeyler yapabilirsiniz. Bunun dışında kara kalem var. Kara kalemi tercih eder misiniz bilmiyorum. Yani ben bazen yapıyorum ama profesyonel bir şekilde değil, böyle tamamen keyfimce. Ve hoşuma gidiyor. Daha çok sakinleşmemi, böyle kafamı dinlememi falan sağlıyor ve bence size de işe yarayacak. Denemenizi kesinlikle öneriyorum. Şimdi bunun resmin bir alt başlığı olarak düşünebilirsiniz. üç numara. Boyama. Abi boyama kadar harika bir şey var mı ya? Boyama kadar harika, eğlenceli ve aynı zamanda mükemmel bir şey olamaz bence. Birincisi bunu da ayırdım bu arada. Bunu da iki başlığa ayırdım. İki başlığımızdan birisi elmas boyama. Son zamanlarda sosyal medyada çok popüler olduğunu görmüşsünüzdür zaten. Yani önümüzde bir tuval var. Şöyle bir tuval. İçinde de elmaslarla birlikte geliyor. Zaten örnekleri şunlar mesela.
Bu tarz şeyler var ve bunlarla birlikte işte bütün aletler her şey geliyor. Hmm, aşağı yukarı iki yüz ile beş yüz arasında vardı. Yani alışveriş uygulamalarına bakarsanız uygun fiyatlı olanlarını da bulabilirsiniz. İlla size şu kadarlık bir tuval, tuval boyayın demiyorum. Yani küçücük bir şeyden başlayıp severseniz devam ettirebilirsiniz gibi gibi. Ve bunun yanında boyama kitabı. Ya alın boyayın. Mesela arkadaşım var, alıyor boyayı çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Alacağım bu arada. Çünkü böyle çok mangala boyamak gibi aslında. Mangala boyamak da bunların arasına girebilir. Çünkü sakinleşiyorsun, keyfine göre boyuyorsun, hoşuna gideni yapıyorsun. Yani sakinlik, kafana dinliyorsun. Tamamen dinlendirici olduğunu düşünüyorum. dört. Kil. Kile şekil vermek. Kile şekil vermek deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama ben şu an sosyal medyada gördüğüm bir sürü şey var ve bir sürü şey yapmak istiyorum. Mesela sevdiğiniz küçük küçük figürler yapabilirsiniz veya kullanabileceğiniz e, takı tabakları, takı kutuları falan yapabilirsiniz. Kutudan kastım tam olarak kutu da değil de. Yani mesela şöyle bir şey, tamam mı? <laughs> Ben bunları görüyorum ve bunlar çok hoşuma gittiği için bunlardan yapmak istiyorum. <laughs> Belki sizin de hoşunuza gidiyordur falan yani. Neyse. beş. Puzzle. Ya bunu çok da detaylandırmaya gerek yok. Mesela puzzle yapabilirsiniz. Hem çok zaman alıyor hem de çok eğlenceli bence. Yani ben puzzle yapmayı seviyorum ama biraz sıkılıyorum o yüzden <laughs> bilmiyorum ama hoşunuza gidecek olanlar vardır belki. Neyse. altı. Bu arada altı, altı, altı benim favorim. Çünkü ben dil öğrenmeyi çok seviyorum. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir dilden ilerlemek falan. Bu tarz şeyler, bu tarz fikirler benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden size de umut olsun diyerekten birkaç tane örneklendirmeyle bir şeyler göstereceğim. Mesela yeni bir dil öğrenmek için ne yapabilirsiniz? Ya da yeni bir dil nasıl öğrenilir? Ya da de, dil öğrenmek istiyor musunuz? Öncelikle buna bir karar verin. Gidin bir dil seçin. İşinize yarayacak bir dil olabilir veya tamamen keyfi öğrenmek <laughs> istediğiniz bir dil olabilir. Sonra bu dil için ne yapabilirsiniz onu düşünün. Gidin biraz araştırma yapın. Ben nasıl yapıyordum? İlk başta gidiyordum dil için. Gidiyorum. Dilin e, cümle yapısını öğreniyorum. Cümle yapısını öğrendikten sonra işte iki bin veya işte bin beş yüz iki bin civarı kelime ezberliyorum. Ondan sonra ama bu kelimeler gündelik hayatta çok kullanılan kelimeler. Ondan sonra gidiyorum yabancı kitaplar okumaya başlıyorum. Mesela A bir seviyesi, A iki seviyesi kitaplar falan. Bu tarz şeyler manga olabilir, kitap. Bunları okuyorum. Bunları okumaya devam ederken aynı zamanda dilimi geliştirmiş oluyorum. Çünkü bunları görüyorum, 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 görüyorum. Ya okurken görüyorum ya. Görüyorum ve bir noktada aklımda kalmaya <laughs> başlıyor ve ben artık o dili kendime adapte ediyorum diyebiliriz. Ya bunun için sadece mesela kitaplarla mı yapabilirsiniz? Hayır. Mesela örneklendirme olarak çeviri yapabilirsiniz. Ben çeviri de çok yaptım bu arada. Çeviri yaparken o dilin içindeki işleyişini, mesela nasıl cümle, cümle yapısında nasıl kullanılmış kelime Türkçe çevirsem nasıl kullanabilirim falan. O yüzden ben ilkokul kitaplarıyla <laughs> başlamanızı öneriyorum. Masal, masal çevirin ya. Çok basit ve hani bilmediğiniz kelime sayısı daha az. Sizi daha e, şey yapıyor. Hazırlıyor gibi. Ondan sonra daha zordan zora, zordan zora ilerlersiniz ve devam edersiniz. Um, yedi. Animasyon yapmak. Ya bunu hiç düşündünüz mü bu arada? Hani hiç durup dururken size geliyor mu böyle şeyler? Çünkü şu an sosyal medyada günümüzde e, her yerde görüyorsunuz. Kısa videolar olarak olsun, uzun videolar olarak olsun yayınlıyorlar ve ben izlemeyi çok seviyorum. Mesela şey yapabilirsiniz. YouTube'da ücretsiz kurslar var. Ücretsiz uygulamaları öğretiyorlar. Bunlardan başlayın, bir şeyler yapın. Hem çok zaman alıyor bu arada çünkü çok zor. Gerçek, gerçekten çok zor ama çok eğlenceli ve işin sonunda hani bakıp şey diyorsunuz. Bunu ben mi yaptım? Ve bunu demek çok değerli bence ya. Neyse sekiz. Bu biraz daha egzersiz tarzı olacak ve biraz daha fiziksel gücünüzü yoracak bir şey. Dans. Şimdi dans deyince aklınıza ne geliyor? Ben dans deyince aklıma iki şey geliyor. Birincisi pop. İkincisi Just Dance. Ya Just Dance illa ki herkes biliyordur abi ya. Hem YouTube'da hem de kendi uygulamasında olsun. Çok bence harika. Hem popüler şarkılarla alakalı dansları edebiliyorsunuz ve çok eğlenceli bence ya yapmak. Tabletten veya bilgisayarınız varsa böyle hareketlerinizi takip edebiliyorsunuz. Sizi sıralıyor falan. Bence çok eğlenceli. K-pop dansı edebilirsiniz. Çünkü K-pop şarkıların hepsinin bir dansı var ve bence çok kolay. Yani aşırı basit mi? Hayır. Ama mesela bir nokta öğrendikten sonra böyle devam etmesi çok kolay. Mesela şeyde kısa video uygulamalarında şey var. Random dance var. Random dance, random, random <laughs> dans edebilirsiniz. Mesela orada bir sürü popüler şarkının bazı kesitlerini koyuyor ve o kesitlerden şarkının dansını ediyorsunuz. Yani tamamen şarkıyı ezberlemenize gerek kalmıyor. Bir kısmını ezberliyorsunuz. O video devamınca ediyorsunuz dans. Bence harika. Çok eğlenceli ve eğer şeyseniz mesela kilo vermek istiyorum ama spor yapmak istemiyorum. Yani gündelik olarak dans edin. Egzersiz. Takı yapmak. Bunun için de birkaç tane örneğim var çünkü bunu da denedim. <laughs> Denemediğim şeyi size mi önereceğim Allah aşkına? Neyse ondan sonra şimdi takı yapmak nasıl takı yapmak? Boncuktan takı yapabilirsiniz. Zincir alabilirsiniz. Charm alıp zincire takıp öyle takı yapabilirsiniz ve çok eğlenceli. Şimdi ilk önce bu. Sırf bu video için takmadım. Bu çok sevdiğim bir takı benim. Benim böyle bir kolyem var, tamam mı? Bu zincirin e, buna ne deniyordu ya? Her neyse zincirin ucu koptu işte. Charm da değil. Charm diyeceğim, hatırlamadım tamam mı? Hatırlayamadım, Allah ne olmuş. Charm'ı kopmuştu yani kolyemin charm'ı kopmuştu. Sonra ben ne yaptım? Bu zinciri aldım. Bu bir charm değil bu arada. Bu bir küpeydi. Sonra e, bu küpeyi çok seviyordum. Tekini kaybettim. Kaybedince de ben de dedim ki ben bunu değerlendirmeliyim. Nerede değerlendireceğim? Nasıl değerlendireceğim? Zincirim vardı elimde. Bunu buna taktım ve artık bu bir kolye. Kolye ucu. Evet, ismi kolye ucu. Neyse. Ve bence çok tatlı, çok güzel duruyor. Küpe olarak da çok güzel ve bence kolye olarak da çok güzel duruyor. Neyse bu. <laughs> Ya senin doğru düzgün bir kolyen yok mu kızım? Yok. Tamam mı? Kendim yapıyorum, ne olur. Neyse benim yine böyle bir zincirim vardı. Bu zincir nereden geldi, nasıl bir şeydi bilmiyorum ama her neyse. Bu zincirim vardı. Yine bu da küpe ucu. Bu arada bu sefer ikisi de kırıldı küpemin. Bu ikisi küpe ucuydu. Küpemden çıktılar. Sonra ben bu ikisini de beraber aldım. Böyle şıngırtılı mıngırtılı bir kolye yaptım.
Oh shit. Neyse. İşte böyle geri dönüşüm olarak çok güzel bence. Yani dönüştürdüğüm birkaç tane de bilezik falan var ama şu an takmadım. O yüzden örnek olarak bunlar bence size olabilir. Boncuktan da birkaç bir şey yaptım. Neyse şöyle bir fotoğraf atayım şuraya. Buradaki fotoğraftaki e, şeyleri ben yaptım. Kolyeleri seviyorum hala bu arada ama boncuk olarak çok kaba bir boncuk kullanmışım. Daha ince, mesela sosyal medyada gördüğünüz böyle küçük küçük boncuklar var ya, bence onlar çok daha zarif duruyor. Kullanacaksanız onu kullanın. on numara. onuncu sıraya geldiğimize inanamıyorum. Neyse, on numara olarak ben size dublaj yapmayı öneriyorum. Neden dublaj yapmak mesela? Diyecek olursanız, çünkü mesela hem sesinizi geliştiriyorsunuz hem kendinizi geliştiriyorsunuz ve bence çok eğlenceli. <laughs> Şimdi biraz daha egzersize gidiyoruz. Yoga yapmak. Yoga yapmak hem çok sağlıklı hem de gerçekten esnemenizi sağlıyor ve ben sürekli bilgisayar başında olan bir insan olaraktan, evet Leyla hobi öneriyor ama bilgisayar başında, hayır bilgisayar başında oyun veya boş zaman geçirmiyorum. Bilgisayar başında çalışıyorum. Ama yani ekran başında çalışıyor olmama rağmen esneklik harika. Çünkü ben bütün gün böyle belim tutuluyor. Bütün gün böyle belim tutuluyor falan. Ondan sonra gidip yapınca böyle açılmış ve erimiş hissediyorum. Tamamen erimiş hissediyorum. Ve bence dediğim gibi böyle odun gibi bir hayatınız varsa benim gibi, full yatıyorsanız ya da full okula gidiyorsunuz, iş yapıyorsunuz, egzersiz yapmaya zaman yok. Yoga yap abi. Yoga yap. yirmi dakika. on beş yirmi dakika. Bilemedim maksimum kırk dakika. Ve çok eğlenceli. Hem eğlenceli hem de vücuduna yararlı ya. Hem sakin, kafanı sakinleştiriyor hem vücudunu esnetiyor. Bence yapmalısınız. Ve bir, mesela gündelik hayatınızda spor katın diyor ya. Spor katamıyorsan yoga kat. on iki. Yürüyüş ve koşu yapmak. Bu da egzersizsel olarak mesela bu da fiziksel bir aktivite. Yürüyüş yapmak, hem ben yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Dedim ya ekran başında çalışıyorum ve her akşam illaki yürüyüş yapıyorum. Ya yarım saat oluyor, bazen bir saat oluyor, yürüyüş yapıyorum. Koşu değil, böyle biraz daha hızlı yürüyüş gibi. Bazen sadece kulaklık takıyorum, gidiyorum, yürüyorum. Bazen markete gidiyorum, bazen öyle dolanıyorum falan. Ama böyle kafamın sakinleştiğini hissediyorum. Mesela böyle çalışıyorum çalışıyorum, kafam kazan gibi oluyor ve böyle birden dışarı çıkıyorum yürüyüş yaparken temiz hava. Ben gündüz gündüz yürüyüş yapmayı sevmiyorum. Sıcak hava, güneş falan hiç benlik değil. O yüzden gece yürüyüşü mükemmel. Hem serin hava hem kimse yok. Tek başınasın. Harika bence. Harika. Asla bir örnek değildir ama harika. <laughs> Neyse. Koşu da yapabilirsiniz. Aynı başlık altında. Koşu da yapabilirsiniz ki özellikle zayıflamak gibi bir hedefiniz varsa kesin yapın zaten. Ama koşuya direkt böyle şey demeyin. Hani ben bugün koşacağım. bir kilometre, iki kilometre koşmam lazım. Hayır, zorunda değilsin. Kalk, çık, ilk başta biraz yürüyüş yap, sonra hızlandır, tempolu yürü. Ondan sonra yavaş yavaş koşu yapmaya başla. İşte kısa aralıklarla koş, sonra bunu yavaş yavaş hızlandır. Hayır, sen ilk koşuşta beş kilometre koşamazsın aralıksız. Bunu kendine şartlandırma ve direkt böyle koşabileceğini de düşünme yani. Çünkü hem vücuduna zararlı hem de senin için zararlı ya. Kendini bu kadar yormaya değer mi?
O yüzden yavaş yavaş tempolu bir şekilde arttırarak devam edebilirsin bence. on üç. Ajanda tutmak. Çünkü niye? Niye tutmuyorsun, tamam mı? Mesela ajanda tutmanın günlük tutmaktan farkı nedir diye soracak olursanız. Ajanda tutmak mesela aktiviteler var, işte gününü sıralıyorsun. Mesela gününü sıralarken yanına sorular var. İçinde bir sürü soru var. Yani günün nasıl geçti, ne yedin, ne yaptın falan. Bu şekilde hazır bir ajanda kullanabilirsiniz. Mesela planlar var. Yapman gerekenler listesi falan filan. Ya, bence ajanda düzensiz hayatı olanlar içindir ya. Kendi hayatını düzenlemek, düzene sokmak için harika bir şey ve ben doldururken çok keyif alıyorum. Ve diyorsanız ki ben hazır ajanda almak istemiyorum. Niye hazır ajanda alayım? Sosyal medyadan veya ChatGPT'den <laughs> gidip ajanda örnekleri isteyebilirsiniz. De ki ben bir defter aldım, ajanda yapmak istiyorum. Bana örneklendir. Sana işte yapılacaklar listesini süslü bir haline sunacaktır. Çizersin, yaparsın, boyarsın. Aktivite. Kesinlikle aktivite. Neyse. on dört. Günlük tutmak. Ya bu da ajanda gibi ama ajandadan tek farkı mesela serbest çalışma. Şöyle düşün, aldım ben bu defteri. Mesela içinde hiçbir şey yazmıyor, bomboş. Giriyorum, günümü anlatıyorum. Hoşuma gitmeyenleriyle, hoşuma gidenleriyle, ne yaşadığımla, yaşamadığımla, mutlu olduğumda, üzüldüğümde kendimi buraya bırakıyorum. Kendimi buraya bıraktığım zaman da rahatlıyorum. Çünkü mesela anlatmak istemeyeceğiniz şeyler olacaktır illaki. Mesela ben gittim kimseye anlatmak istemiyorum ama içimde de kalsın istemiyorum. Geliyorsun, içini buraya döküyorsun. Çok rahat, çok ferah, tamam mı? Ve ben <laughs> eskiden yazdığım şeyleri okumayı çok seviyorum. Mesela benim e, iki bin on dokuzdan kalan birkaç şeyim var, yazım var, günlüğüm var ve okumak güzel. Biraz cringe'leşiyorsunuz çünkü o an çocukken mesela şey diyorsun. Derdim ne mesela? Derdim yarın yine okul var. Yine sabah kalkacağım falan yani. Bu dert, derdi dert olarak yazmışım. Sonra şu anki hayatımda gidiyorum bakıyorum. Vay be, neleri dert edinmişim falan oluyorum. Ya da ne kadar küçük şeylerle mutlu olabiliyormuşum. Ne kadar basit bir hayatım varmış falan oluyorum ve çok hoşuma gidiyor. Bazen mesela o anki duygularımı anlamaya çalışıyorum. Mesela ben şu an benim ya. Ben her zaman böyle bir insandım gibi geliyor bana ama ben her zaman böyle bir insan değilmişim. Siz de muhtemelen her zaman öyle insanlar değildiniz. Zamanla geliştiniz, kafa yapısı olarak değiştiniz, düşünceleriniz değişti ve bunları eski düşüncelerinizi görüp eskiden kim olduğunuzu karşılaştırma fırsatı bulabilmeniz çok güzel bir şey bence. Çünkü hani evet insanlar sen eskiden şöyleydin, sen eskiden böyleydin, annen der, baban der, ablan der ama siz kendinizden kendinizi dinlemek çok ayrı bir şey. Mesela giriyorum ve kendimden kendimi okuyorum. Yani kendi ağzımdan çıkan sözler ama onlar şu an benim yazacağım sözler asla değiller. Anladın mı? Kendini kendinden dinlemek. Bu yüzden ben günlük tutmanın tamamen arkasındayım. Tutun. Tutun ya. on beş ve son.
Bunu artık biraz eğlence olsun dedim. Eğlenin yani. Full mü kendinizi geliştireceğiz, kendimizi şey yapacağız. Azıcık da eğlenceye zamanınız olsun. Manga ve çizgi roman okumak. Bunlar da zaman alan şeyler. Bunlar da zaman verdiğimiz, zaman harcadığımız şeyler ve mesela şöyle düşün. Gidiyorsun, kitap alıyorsun. Mesela kitaplar bizim şey diye dayatılmış ya. Artık klasik okumak, işte full şunu okuyacaksın, bunu okuyacaksın. Okullarda birazcık kitaplardan soğutulduğumuzu düşünüyorum. O yüzden bence çizgi roman veya manga okuyabilirsiniz. Çünkü hem okuma alışkanlığınızı kazandırıyor mesela. E, olay örgüsü, akışı falan merak ediyorsunuz, okumaya devam ediyorsunuz. Okuma alışkanlığı. Birincisi bu. İkincisi eğlence ve vakit harcama. Mesela boş boş sosyal medyada gideceğine git oku abi ya. Full aynı şeyleri yapıp gideceksin, o uygulamaya gireceksin, o uygulamadan çıkacaksın, buna gireceksin, buna gireceksin falan. Git kitabını alabilirsin bu arada. Git çizgi roman al. Git manga al. Yani kitap olarak da okuyabilirsin. App'te de, yani telefonda da, online'da da okuyabilirsin. Bence harika. Ben okuyorum. <laughs> Yorumlarda bildikleriniz varsa bana alttan yazabilirsiniz bu arada. Veya abla kesin şunu oku dediğiniz varsa onu da yazın. Çünkü ben okuyorum. Ben her tür çizgi roman veya her, her tür manga okuyorum. Neyse, videomuz buraya kadardı. Buraya kadarmış. Burada sizinle bu videoda umarım ki atlamadıysam on beş tane hobi paylaştım ve bu hobilerin bazıları ücretsiz, bazıları da işte gidip küçük miktarda para harcayarak ulaşabileceğiniz şeyler. Ve buradaki asıl amacımızı unutmayalım. Buradaki amacımız bütün zamanımızı boş videolar izleyerek geçirmektense birazcık kendimize zaman ayırmak, birazcık eğlenmek. Yani full aynı şeyleri yapmayalım da biraz da kendimize özel zamanımız olsun diye düşünün. Kendi kişiliğime oturttuğum ve tek başıma yaptığım şeyler benim için hobi. Ben hobi olarak yürüyüş yapıyorum, hobi olarak manga okuyorum, hobi olarak dans ediyorum, hobi olarak bazı kurslar almaya çalışıyorum. Ve bunlar benim için değerli şeyler. Çünkü bana bir şeyler katıyorlar. Hem bana bir şeyler katıyorlar hem de o şeyleri yaptığım zaman kendimle zaman geçirmiş gibi hissediyorum. Mesela Leyla ile zaman geçirmek. Leyla, Leyla ile zaman geçiriyorum falan oluyorum. Kendi içimde kendimle zaman geçirdiğimi düşünmek beni çok değerli hissettiriyor. Bence sizin için de aynı şey geçerli olacaktır ve full zamanınızı ekran başında geçirmek yerine bir şeyleri değiştirmeye çalışabilirsiniz. Ben hemen başlayınca en iyisi olmaya çalışmayın çünkü hemen başlayınca en iyisi olamayacaksınız. Ama devam ederseniz en iyisi olabilirsiniz. Size tavsiyelerim bugünlük bu kadar. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoların devamı gelmesi için abone olmayı unutmayın. Bu video serisinin, yani şu an bahsettiğim hobi serisini, bu tarz kendiniz geliştirebileceğiniz şeyleri yayınladığım seriyi gelsin istiyorsanız videonun altına özellikle bunun devamı gelsin yazabilirsiniz. Çok seviyorum ve sizleri çok öpüyorum. Bay bay.